Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Yağız'ı zaten tanıyorsunuz, yine aynı yerde e, bir video oluşturacağız sizlere. İşte kanalın devamında ne yapacağız, e, ne edeceğiz diye hepinize konuşmak istedik. Sizlere paylaşacağız. Şimdi hiç uzatmadan videoya geçelim. İstersen şeyden kenardan bir durdur. Hemen bir video. Evet arkadaşlar, şimdi bazı açıklamalar yapacağız. İlk öncelikle e, yaban hayatı, yani bu kanalda e, değişik yani hayvanları çekeceğiz. Ondan sonra değişik eğer bulursak yaban hayatını da çekeceğiz. Hepsini yapacağız sizle birlikte bu kanalda. E, zaten ilk başta da biliyorsunuz hedefimiz oydu. Küçücük bir sinekle başladı. Şimdi domuzlarla devam ediyor. Bakalım nasıl olacak. Ben bu yaşımda bunları yaptığım için yani çok mutluyum. O yüzden e, yani bilmiyorum. E, kendime yani kendimize çok güveniyoruz ekipçe. E, yani çok güveniyoruz. E, herkes kendine aşırı bir güven içerisinde. E, onun dışında e, bu şeylerde yani o da Yağız da kendine güveniyor, Tunan da kendine güveniyor, ben de kendime güveniyorum ve ekip çalışması yapıyoruz. Zaten e, bu ekip çalışmasıyla birlikte her şeyin üstesinden de geliyoruz zaten. E, onun dışında başka e, hangi konuya değinelim derseniz, e, neden aynı yani farklı serilerden çekiyorum diye e, sorarsanız, çünkü yani bir içerik üretmek istiyorum. Atıyorum Domuzun İzinde serisini çektim ya. E, onu şu an durdurdum. Durdurmam sebep şu. E, Fotokapanın S D kartını aldıktan sonra onun içine yerleştireceğim ve oradaki yere bırakacağım. Artık ne gelirse önümüze onu çekmiş olacağız. Ama şu anki hedefimiz o. Onu şimdi bir durdurdum. E, başka şey, şeylere yöneldim şu an. İşte Ç T T P olsun, H Y P projesi olsun. Hepsinde sizle birlikte ilerliyoruz. Bu yüzden e, videoları e, Domuzun İzinde serisini durdurun. Farklı serilere yöneliyorum ki videosuz kalmayın diye. Onun dışında başka neyi cevaplayalım? Merak edilen. Hı?
Yaptığı işin değerini bilmiyor mu yani? Sen sucusun ya. Doğru mu birader? Ha.
Hmm. Ha, şey cevaplayabiliriz. Sokak hayvanlarına neden yöneldin diye. Şimdi yaban hayvanlarının dışında e, Bizim kendi sokaklarımızda olan evcil e, ya da işte normal kedi türleri de var. E, biz bunları işte e, biliyorsunuz ki yardım yapıyoruz elimizden geldiğince.
Mama veriyoruz.
Mama veriyoruz. Hatta her <laughs> evet e, bir tane videomuz vardı Yağız'la birlikte.
Ev bile yapmıştık.
Kartondan ev yaptık. Paletin altına yerleştirdik falan. E, ev yapıyoruz. Yardım ediyoruz. İşte mama dağıtıyoruz. Aynı şekilde su veriyoruz. Hayvanları yine besliyoruz arkadaşlar elimizden geldiğince. Bu da çok iyi bir durum. Siz de aynısını lütfen titizlikle gösterin bunu. Yani haftada bir kez atıyorum, ayda bir kez şöyle hayır olsun diye verin. Yani çok zahmetli bir şey de değil.
Evet.
Sokağa çıkacaksınız, iki dakikalık vereceksiniz.
Yani evlerinizin köşesinde de bulundurabilirsiniz binanızın.
Ee, aynen. Aynen. Köşelerine koyun, zaten kokularını alıp geliyorlar. Bir tane videom vardı. Direkt anında geldi kangal köpeği oraya. Ee, bu soruyu da cevapladık. Başka aklınızdan geçen sorular? Ha, şey. Ee, eğer neden Vahşi Kuş belgeseline girdim diye sorarsanız, şimdi biliyorsunuz e, Eskişehir'e giderken e, çok güzel bir kara akbaba görmüş. Ben oraya kartal yazdım da siz ona aldırmayın, yanlış yazdım oraya. Kara akbaba görüyoruz. Ben de sonradan türünü öğrendim. İlk kartal, kaya kartal zannettim. Meğerse kara akbabaymış. Aynısı tıpatıp. Ee, kara akbabayı çektik. İşte vahşi kuşların artık belgeselini yapmaya başladık. Ee, böyle işte ne kadar gelirse elimizden geldiğince kaya kartalı, kızıl şahin, akkuyruklu kartal, e, yılan, işte yılan kartalı, kara akbaba, kızıl akbaba, kel akbaba, bütün bu kuş türlerini sizin tanıtımınızı, tanıtımını yapacağım. Kaya kartalınkini yaptık zaten. Kara akbabanınkini de yaptık. Kızıl akbabanınkini de yaptık. Kızıl şahin'i de yaptık. Yapmadığımız başka e, şeyler var. Onları da size yapıp bu videoları sizin karşısına sunmayı istiyoruz. Ee, yani elimizden geldiğince işte Tuna'nla, sonra Yağız'la e, videolarımız gelecek yani. Merak etmeyin. Bu hafta gelmeyebilir çünkü bu hafta başka bir işimiz var. O yüzden bu hafta çekemeyebilirim. Bir bunu yayınlayacağım. Onun dışında başka neyi cevaplayalım? Aklına gelen bir soru var mı sen?
Ee, soru yok da şimdi ben bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Şimdi arkadaşlar yakın çevrenizde mesela e, egzoz taktırıp arabaya binen varsa lütfen o egzozu Çıkarttırın bir şekilde, yani ikna edin, edemiyorsanız da e, yapacak bir şey yok. Niye? Çünkü orada soluduğumuz hava hayvanlar da soluyor havayı. Hayvanlar zarar vermiş oluyor. O yüzden bence egzoz arabaları taktırmayın. Zaten e, egzozlu arabalar çok tavsiye edilmiyor. Çünkü e, soluduğumuz havayı kötüleştirebiliyor.
Kötüleştiriyor.
E, biz de hava kirleniyor.
Kirleniyor hava, hava kirleniyor.
Sonra biz de işte e, nasıl desem arkadaşlar size. Biz de o havayı soluyoruz. O hayvanlar da hayvanlar da aynı, aynı havayı sol, soluduğu için e, bence yakın çevrenizde kullanan varsa azaltmanızı tavsiye ederim.
Sadece biz değil, hayvanlar da aynı havayı soluyor bize. Çok güzel bir şey dedi şu an. Hem aynı bizim için de geçerli, bizim sağlığımız için de geçerli, hayvanlar için de geçerli. Ee, o yüzden dediğini yapabilirsiniz. Çünkü filtre de taktırabilirsiniz. Taktıran var çünkü ben biliyorum. E, filtre de taktırabilirsiniz. Fabrikalarda mesela filtre olmasa şu an bizim hava, gördüğümüz hava sabah bile kapkaranlık olacaktı.
Kapkara.
Allah'tan o filtreler var ama filtre olsa da çok bir işe yaramıyor. Yine aynı hava çıkıyor gibi.
Pisleniyor.
Ama yani bir şekilde çözümünü bulmak lazım. Onun dışında başka ne söyleyelim?
Ahlakımızı kaybetmişiz.
Hmm,
Hmm, slogan, slogan söyleyebilir miyim?
senin aklına gelen var mı?
Birbirini kazansın.
Slogan mı? Söyle.
Kazanmasın, aç kalsın.
Slogan söyleyecekmişiz.
Arkadaşlar e, canlının hayatını koruyun. E, insanlı, insanlık şaşmasın.
Çok güzel bir söz vardı. Ee, hem hayvanlar için hem bizim için. Yani biz hayatı hayvanlarla paylaşıyoruz. Hem yabani hayvanları hem sokak hayvanları, kuşlar, kartallar, işte yani bir sürü kuş türü, memeli türü, antep türü, işte çok değişik türler var.
Kelaynak.
Biz onlarla aynı hayatı paylaşıyoruz. Yani yaşadığımız yer bir dünya. Hepimiz birlikte yaşıyoruz, iç içe yaşıyoruz ama bazı hayvanlara çok bir zarar veren var. Yani hiç mi üzülmüyorsunuz bu canlılara?
Biliyorsunuz.
Yani biz de aynı canı taşıyoruz onlarla, her hayvan yani.
Hatta ben örnek verebilirim. Şimdi e, bizim benim arkadaşlarım var. E, şimdi arkadaşlarım bir tane e, dışarıda kedi, kedi var. Her zaman onunla oynuyorum ben ya da seviyorum. Su falan veriyorum arkadaşlar ama arkadaşlarım geliyor ki onunla dalga geçiyor ve ona bazen tekme atıyorlar. Lütfen böyle e, yapanlar varsa onları uyarın. Ama su verebilirsiniz arkadaşlar. Yani size sizin için bir E, alerjisi falan yoksa e, yani su verebilirsiniz, mama verebilirsiniz.
Evet. Böyle küçük küçük yardımlar yaparsanız en azından ya bir gün bir gün aç kalmaz yani, en azından biz de yardım yapmış oluruz hem de sevaba girmiş oluruz.
Yemediğinizi...
Böyle de yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi aynı hayat paylaşıyoruz. A- aynı yerde yaşıyoruz. Neden böyle hayvan dostluğu değil de yani böyle hayvan düşmanlığı var? Ben hiç anlamıyorum. Yani aynı e, yani o durduk yere sen neden bir kediye tekme atarsın mesela? Kediye, köpeğe, ölen kedi, kediler de vardı. Hatta haberlere de çıktı.
Evet.
Adam kaç kere vuruyor, ediyor. Yani bence bu çok kötü bir şey.
Evet.
Ee,
Bazen onlar insanlara da oluyor. Ne çünkü benim arkadaşım var. Onu şimdi arkadaşım sevmek için kucaklıyor. Sonra ayağından çekiyor. O düşüyor. Kafasını vuruyor. Yani size anlatmak istediğim, yani kediye öyle yapsanız e, kediye yaptığınız bir şey kendinizin başına, başınıza gelmek istemezsiniz. Ama siz de kediye yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani
yani iyilik yapan iyilik bulur diye bir e, atasözü var ya. Bu da kötülük yapan da kötülük bulur, bulura giriyor bence.
evet.
Çünkü siz ona kötülük yapıyorsunuz. O da gün geliyor yani siz ona kötü davranmazsanız hiçbir şekilde o da size kötü davranmaz arkadaşlar. Yani e, bu böyle bir şey. Atıyorum siz bir tane köpeğe kötü e, davranışlar sergiliyorsanız o da size kendini savunmak için yapar. Yoksa hiçbir hayvanın kendine göre zararı yok. Tabii yani o da kendi için, yoksa biz nereden bal, bal diyeceğiz yani, o da kendine göre bir ım, program var.
Mesela arı.
O da kendine göre şeyler yapıyor. Mesela o bize bal getiriyor işte. Aslında biz hayvanlara hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece besliyoruz. Ama bizim yaptığımız iyilik. Yoksa biz bir şey yapmazsak onlar da ne bize süt verir. İneklerden mesela bahsediyorum, örnek veriyorum. Ee, yani başka şeyler de mesela karıncaları da aynı şekilde çalışkan bir şekilde ilerliyorlar, ediyorlar. Her hayvan yani kısacası bizim için çok değerli. Lütfen onlara sahip çıkalım. Ee, asla zarar vermeyelim. Gerekirse gerekli yerde su verelim, mama verelim. Kötü durumda olduğunda yakınımızda varsa bir veterinere götürelim, götürelim. Mesela sokaktan bir kediyi de sahiplenebilirsiniz, evcilleştirebilirsiniz. Cins kedi yapabilirsiniz yani onu. Ee, Yani böyle şeyler yapabilirsiniz. Ee, yani o hayvanların da bir canı olduğu için yani e, bu insan insana da bu kavgayı ediyor. Lütfen e, titizlik gösterelim bu konuya. E, hayvanlara asla ve asla zarar vermeyelim. Yardım edelim arkadaşlar sadece hayvanlara. Onlar yani bir damla çeşmeden akan suya muhtaç kalıyor. O kadar kötü bir durum. Yani aynı durumda siz kalmak istemezsiniz.
Evet. Mesela İzmir'de e, kaç tane insan m, susuz kaldı. Ama hayvanlar da e, öyle kalıyor. Bazen insanlar öyle yapıyor çoğunlukla.
İşte biz hayvanlara zarar verdiğimiz için Allah da bunları görüp bize cezalandırıyor. Biz de aynı şekilde onlara muhtaç kalıyoruz. Ee, yani lütfen artık titizlik gösterelim. Hayvanlara zarar vermeyelim ki nesilleri devam etsin. Bu yaban hayvanları da için geçerli. Sadece sokak hayvanları değil. Onun dışında başka diyeceğimiz bir şey yok. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ederiz.
Bazı konulara değindik burada. İşte merak ettiğiniz soru varsa onları cevapladık. Yorumlara da yazabilirsiniz merak ettiğiniz soru varsa. Biz şimdilik kapatıyoruz. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Daha yeni serilerde, bölümlerde görüşmek üzere. Ee, ben biz elimizden geldiğince bu çalışmaları yapmaya çalışacağız. Yani biz buna çok izlensindir olayı falan yok. Biz sadece bunları hayvanlar için yapıyoruz. Yoksa üşenip kalkmayabiliriz ama biz hayvanları çok seven bir çocuklarız. Ee, o yüzden hayvanlara böyle yardım yapıyoruz. Sadece sokak hayvanları da değil, yaban hayatında da kara akbabalara, diğer kaya kartallarına e, besleme de yapmak istiyoruz. Mesela bileşi alıp onları götürüp besleme yapabilirsiniz. Onların nesillerinin tükenmemesi için elimizden geleni yapacağız il- ileride de, e, şimdi de yani hepsini her türlü desteği vereceğiz yaban hayvanlarında.
Yapmayacağız.
İleride de sen ne olmak istiyorsun?
Yani arkadaşlar ben pilot olmak istiyorum. Ee, ne çünkü havada gezen e, kuşları merak ediyorum. Bir de e, ben şimdi
Veteriner hekim mi kuş e, şey mi, pilot mu?
ne?
Veteriner hekim pilot mu?
E, veteriner hekim olurum ama ben e, şimdi çocukluğumdan beri hayalim var pilot olmak. Ben o yolun e, devam ettirirsem belki çok iyi olabilir. Zaten duymuşsunuzdur haberlerde. Bu yapay zeka çıktı. Çıkalı zaten öğretmenlerin mesleği de beş yıl altı yıl sonra kalkacakmış zaten. Yapay zeka yapacakmış. Yani biz bu işten hiçbir şey anlayamayacağız. O yüzden e, nerede olduğumuzu bilmeliyiz. Hangi zamanda olduğumuzu bilmeliyiz.
Evet arkadaşlar, o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Daha yeni bölümlerde e, Yağız'la, Tuna'yla falan üçümüz buluşup çok güzel projeler yapmayı planlıyoruz. O zaman biz şimdi kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Daha oynayamazsın.